Mo. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ramazan Badili. Tuzgölü çiftliğinden hepinize selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de burada iyiyiz. Bugün böyle bir değişiklik oldu. <clears throat> Ve bu bizim enigimizdi. Bunu kapımızda büyüttük. Bir amcaoğlumuz bizden istemişti, ona vermiştik. Aşağı yukarı bir senedir burada. Tekrar getirdik. Bizim Amo. Buraya koydum, bunlar ellemesin diye. Bunlar alışıncaya kadar bu burada duracak. <laughs> Hey, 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 hey. Aa, bu hiç olmadı. Yürü. Bunlar sinirden çok güzel. Bunlar hepsi eş, kardeş ama bazen böyle olaylar oluyor. Birbirlerine rakiplik düzen veriyorlar. Bu böyle oluyor, yapacak bir şey yok. Bunların tabiatında var bu hayvanların. Liderlik savaşı, böyle birbirlerini arada sırada dürtüyorlar ama fazla zarar vermeden birbirlerine. Öyle birbirlerine zarar vermeden, o ikisi kardeş mesela, ikisi dişi. Öyle liderlik çekişmesi oluyor. Bunlar normalde beraber büyüdüler. Bu bizim Toprak'la Toprak, Toprak, unuttun mu onu? O senin arkadaşındı.
Garip. Garip. Sus. Garip. Bu bizim Garip çok değişti. Birden lider konumuna geldi bu enik kıllı Kafkas kırması. Ama bu çok değişti. Böyle bir şey oldu. Ben aslında buraya <clears throat> köpek getirmiyorum. Çünkü köpeklerim artık hiçbir köpek kabul etmiyor ama bu bizim kendi eniğimiz olduğu için amca ona vermiştik. Amcam gillerdeydi. Onlar da tekrar görüyorsunuz orada boğuşmuşlar. Bir türlü alışmadıkları için amcam geri dedi, geri götürün, bunlar anlaşmıyor diye köpekleri geri getirdik. Yoksa ben başka köpek buraya getirmem çünkü benim eniklerle anlaşamıyorlar. Anladım, bunlar saldırır diye hepsi açıktı. Koyundaydılar, şimdi geldiler. Onun için ben onu oraya koydum ki yetişmesinler. Bunlar yavaş yavaş alışacaklar. Ha. Bunlar böyle gördükçe, koklaştıkça alışacaklar birbirlerine. Ben zaten bunları diğer yerimize götüreceğim. Bu Amo'yla diğerlerini, bağlı olanları diğer yere götüreceğim. Bunlar orada olacaklar. Bunlar yozun yanında olacak. Boş koyunların yanında. Bu bizim kendi eniğimizdi dediğim gibi, koyun içinde büyüdü. Çok mükemmel bir davar köpeği. Kesinlikle koyundan kalmaz bizim bu Omo. Bu Topak'la eştiler ama kaç aydır burada olmadığı için demek ki hayvanlar birbirlerini unutuyorlar.
Topak. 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 Sen de biliyorsun arada tel var, ondan gider yapıyorsun. Yalnız olsan ama seni haddini bildirirsen. <laughs> Namussuz Topak. Gençler de arkasına almış. Sahtekar Topak. Allah, Allah üstümü. Allah Allah. Umu. Çok güzel. 2 yaşında bu köpeğimiz, 2 yaşında. Bu da bizim Paşa'nın eşiydi. Paşa'yı biz verdik maalesef. Paşa gitti. İşte gördüğünüz gibi anlaşamıyorlar. Paşa sade anlaşma değil. Paşa çevredeki komşulara da zarar, rahatsız veriyordu. Gidip onların köpeklerini boğduğu için mecburen verdik Paşa'yı. Yoksa <clears throat> sakin bir köpek olsaydı vermezdik. Kimseyle sorun yaşamak istemiyoruz. Diğer çiftliklere gidip rahatsızlık veriyorlardı. Ondan verdik. Bu az önce boğuştukları bu. Gördüğünüz gibi işte bu köpekler böyle bazen boğuşuyorlar. Sonra da tekrar beraber oluyorlar. Emo.
Bunlar sakinleşti artık. O ilk tanışma, ilk görme öyle sıkıntı oluyor. Sonra alışıyorlar hayvanlar. Bir daha birbirlerine saldırmazlar kolay kolay. Bu ayağında biraz yara var. O geldiğinde öyleydi arkadaşlar. O orada köpekler anlaşmadığı için mecburen geri bize verdiler köpeğimizi. Yoksa vermezdik. Cüre. Garip, namussuz taşt. Garip. Namussuz garip. Çok ürkekti, korkaktı. Ondan onun ismini Garip koydum. Şimdi de Garip oldu. Ne diyelim? Kahraman mı oldu? <laughs> Pehlivan mı oldu? Başka bir şey oldu. Öyle oluyor işte, hayvanlar öyle zamanla değişiyorlar. Sakinken sonra da böyle günü geldi mi değişiyorlar. Tabii buranın gülü Topak. Topak başkadır burada. Buranın beyni. Bütün köpeklerin beyni, o bütün eniklere o yön veriyor. Talimat veriyor. Nerede nasıl hareket edileceğine o karar veriyor. Çok akıllı bir köpek bizim Topak. Zagardır, kırma falan. Arkadaşlar diyor o zagar değil falan, büyük. Bilmiyorum. Bence zagardır. Çünkü Topak, şöyle alalım, yavaş çekelim. Şöyle Topak burada. Bu Topak zagar. Kırma yani, anası çok kaliteli bir dişi. Fakat babası zagardı. Onun için Topak kırma bir şey çıktı. Bunların kardeşi ama babaları değişik. Geç. Pamuk.
Garip. Yeter. Magi. Garip de bir şahlandı mı? Durmuyor lan. Aa, çık. Tut, tut, tut. Şuraya bak, şuraya bak. Ha, yavruları orada var, kıskanıyor. Ha, Berçe de orada. Berçe'nin yanına gitsem bunlar saldırabilirler Berçe'ye. Ama Berçe artık yolunu öğrenmiş. Berçe hemen <clears throat> kulübesine giriyor. Kimse oraya yaklaşmıyor. Berçe de çok güzel bir dişi. Adamcı, sıkı adamcı. Çok güzel bir dişimiz. Onu da biraz sonra çekeceğiz. Şu an bizim yumurcaklara bir bakalım. Oo, şu keyfe bak ya. Bunların keyfi yerinde. Pıç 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 pist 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 pist. Bunlar yatıyor ya. Pist. Annesi de topluyor, ne bulursa getiriyor, yavrularına yediriyor. Piç, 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 piç. <laughs> Bunlar derin uykuya dalmış. Onlar kalsın. <clears throat> Bazı arkadaşlar köpekler sevdiği için özellikle bana köpekleri sık sık köpekler çekmemi istiyorlar. Onun için ben de onları kırmıyorum. Onun için elimden geldiğince köpek videoları atıyorum. Bu bizim Demirel. Demir Pençe. Çok güzel enik. Bugünlerde onu biraz düzene koydular. O rahat durmazdı ama bugünlerde o da düzeldi. Bu benim Beçe. Beç. Beçe. <laughs> Bak, hayvanı kıskırtıyorlar. Bu Beçe, hatırlarsanız ben bunu köpek barınağından almıştım. Kral'la beraber. Fred. Abim Kral diyor da ben Fred diyorum. Geldiğinde bayağı bir bakımsızdı ama şu an tüy attı kış ortasında. Çok güzel bakımlı, adamcı, çok sağlam bir dişi. Fakat işte bizim bunlar biraz rahatsızlık veriyorlar. Ve benim dişiler biraz değişik oldukları için rahat bırakmıyorlar.
Ama dediğim gibi içeri giriyor. Belki kendine zarar verdirtmeden yuvasında duruyor. Bunlar yaklaşmıyor. <laughs> Tabii köpekler, bazı köpekler var, sahiplerini paylaşamıyorlar, onun için böyle bazen kavga oluyor. Yürü. Ben isteseydim bunları çok ama çok felaket adamcı yapardım. Ama zaman değişti artık. Eskisi gibi değil. Ben istemiyorum köpeklerim insanlara gitsin, yaralasın. Onun için bunlara orta adamcı yaptık. Orta adamcı dediğim, yabancılar yalnız geldi mi karşılık verirler ama bu dediğim şekil adamcı yetiştirmedim. Çünkü insanları yaralayabilirler. Bu zamanlar değişti artık, eskisi gibi köpekler saldırgan oldum. Bir de çok köpek. Bunlar insanlara alıştı mı saldırmaya, bize zapt edemezsin. Allah gösterir, kazalar olur. Onun için eniklerimi fazla öyle saldırgan alıştırmadım. Ama başka türlü gene adama düşüyorlar. Gene güzel de gelirler adama. Pit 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 pit. Bunlar da orada bayağı oynuyorlar. Şuraya bak şuraya. Tabii ölen kuzu vardı orada, onu yiyorlar. Bilmiyorum, annesi atmış oraya. Artık yiyorlar mı? Daha sadece sütle besleniyorlar, onu bilmiyoruz. Kurtuldular. Şöyle. Gene bizim burası şahane, süper. Çok güzel bir hava var. Saat akşam 3.30. İkindiden sonra çok güzel bir hava var. Bunlar çıktı. Bak, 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 bak. Bak sen.
Bunlar pamuğun yavruları. Pamuk burada. Bunlar da annesi gibi kıllı. Bence daha çok kıllılar annesinden de fazla. Öyle gözüküyorlar şöyle. Bunların cinsinde varmış. Böyle Kafkas kırması kıllı köpekler düşüyor bunların. Başladılar. Karınları acıkmış bunların da. Ama bayağı bir bakımlılar. Şuraya bak. Bu arada her gün sayfamıza yeni katılan arkadaşlar oluyor. Onlara da Tuzgölü Çiftliği adına hoş geldin diyoruz. Umarım onlar da burada güzel vakitler geçirirler. Yoz, boş koyunlar orada. Geç. Keçi. Zaten bizim artiste de diyecek yok Tony'ye. Bozu da diyorum ona. Tony de diyorum. Bozu. Boz. Bozu. Çok güzel, her şeyle dört dörtlük bir enik. Basarları. Kuyruğu. Çok güzel bir enik. Bu bizim kuzulu koyunlar. Bu birinci bölüm. İkinci içeride. Üçüncü de içeride. O ikiz olanlar da ayrı içerideler. Bunları biz herhalde yarın bir ile ikinci bölümü birbirine karıştıracağız. Artık bunlar Beraber gidip gelecekler. Zaman yaklaştı artık, onların gidip gelme zamanı yaklaştı. Yeni çoban aldık. Sürüleri ayıracağım. Boş yoz ayrı. Bu sütlü koyunlar, kuzulu koyunlar da ayrı yayılacak. Bizim başka yer var, amcamdan aldım. Orayı da kullanacağız. İki değişik sürüyle böyle devam edeceğiz. Ulan garip. Mo ben ayarlamıştım. Tele yetişmesin diye. Mo tele yetişiyor. Ha, Topak, namussuz Topak. Aha. Hava güzel. Sakin ol Topak. Namussuz Topak. Girmiş gençlerin arasına, oraya buraya saldırıyor Topak. Bir gidelim, bizim küçük Maskeyi çekelim, Maske. Mask. Onun adını da Maske yapacağım. <laughs> Mask. Bu da özbeöz Zagar. Bizim Fred'in aynı cinsinden. Ama Fred burada olmadığı, ayak uydurmadığı için onu mecburen verdik. Bunu yavru getirdim. Bu gördüğünüz gibi köpeklerle eşli büyüyor. Kapıda büyüteceğim. Başka olmuyor. Mask.
Miski. Misk. Aşağı yukarı bir ay kaldı. Bir ay sonra bahar tamamıyla başlıyor. Artık hayvanlara oluklarını, havuzları toplarız. İnşallah güzel bir sene de olur. Bunlar gene bunlar böyle çok, dediğim gibi azgınlar. Kendi aralarında da böyle birbirlerini dürtüyorlar. Oluyor böyle bunlar. <laughs> Çok boşçular. Öyleler maalesef. Arada sırada böyle çekişiyorlar aralarından. Sinirliler artık ne desek. Azgınlar. Böyle birbirleriyle sürtüşüyorlar. Bizim karşıda bizim yoz var şimdi. Boş koyunlar, bir de kalan hamile koyunlar, gebe. Gebe koyunlarla boş koyunlar, yoz, toklular, koçlar, oğlaklar hepsi orada. O ayrı yayılacak, bizim kuzuluk davar da ayrı. Öyle bir düzen vereceğiz bu sene. Bakalım nasıl gidecek, içinden çıkacak mıyız? Dediğim gibi bugün yeni bir çoban geliyor. Her sürüye bir çoban gidecek.
Bir deneyeceğiz. İmkan sene iyi olursa biraz da sağacağız koyunlarımızı. Duruma bağlı, seneye bağlı. Eğer ot sene iyi olursa onu da yaparız. Her şeyimiz var bu işi yapmak için. Ama bazı arkadaşlar diyor, sağımdan pek kar gelmez. En iyisi kuzusu emsin. Sütü yesin içsin, kuzusu daha iyi olur diyorlar. Herkes bir şeyler söylüyor. Bakalım. Deneyeceğiz. Dediğim gibi sene iyi olursa deneyeceğiz. Yoksa kalır. Karşıda dediğim gibi bizim davar orada. O da birazdan yavaş yavaş eve geliyor. Bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Bugünlük sakin bir gündü. İşte böyle bizim bu Ümmü geldi, köpeğimiz. Onu dedim bir küçük kısa bir video çekelim ama gene de aşağı yukarı bir yarım saatlik bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Sayfamıza arkadaşlar davet edersiniz. Şöyle alalım. Buradan Tuzgölü çiftliğinden hepinize kucak dolu selamlarımızı iletiyoruz. Bütün yurt dışında olan halkımıza, Türkiye'de yaşayan halkımıza kucak dolu sevgilerimizi yolluyoruz. Kendinize iyi bakın. Mutlu olmaya çalışın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye.